Korkunç virüsün yayılmaya devam ettiği ve korkunç varlıkların etrafta bizi öldürmek için koşuşturduğu bu zorlu hayatta kalma dünyasında yepyeni bir bölümle karşınızdayız gençler. Bugün sizlerle beraber vampirlikte güzel levellere ulaşıp kendimizi iyice geliştireceğiz. Video dışında da Bilal kurt adam olmuştu. İlk dolunayında bu videoda o da dönüşecek ve level atlama e, totemlerimizi yapıp level atlamaya devam edeceğiz gençler. Daha farklı totemlere geçmemiz gerekecek. Bu arada biz video dışında bayağı oynadık. Elmas set olduk. Bazı kesitlerini görüyorsunuzdur zaten. Ve mineshaft'lerden, sandıklardan çok güzel lootlar elde ettik gençler. Özel vampir kılıçlarını falan bulmuştum böyle. Onların da kesitlerini koyarım. Bu arada gençler dediğim gibi e, bu seriyi beğeniyorsanız e, like atmayı unutmayın. Like videolarımıza çok az geliyor. Destek olursanız çok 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 sevinirim gençler. Hemen şu anda aşağıdan bir like atarsanız çok sevinirim. Sadece iki saniyenizi alır gençler. Lütfen beni kırmayın ve bir like atın. Neyse şimdi yavaştan videomuza geçelim gençler. Hadi bakalım. Öncelikle hepinize tekrardan selamlar gençler. Ben Gteal. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta korkunç varlıkların bulunduğu hardcore serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda Mezza var. Mezza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gençler şimdi diyeceksiniz Mezza nasıl, neden elmas set? Videonun başında bulduğumuz elmasların kesitlerini gördünüz zaten, açıklamaya gerek yok. Bende de var set ama kurt adam şey e, vampir formunda olduğum için zaten zırhım az buçuk var. Kırılmasın diye kullanmadım. Şimdi gençler buradan e, buradan aynen. Oy, gece görüşü açılınca bir garip oldum. Bu arada Bilal kurt adam oldu gençler yanlışlıkla video dışında. Kayıtta falan değildim o <laughs> esnada şansa.
Ama sadece Dolunay'a da dönüşebiliyor.
Aynen şu an sadece Dolunay'da dönüşebiliyor. Burada level atlama yerimiz olacak gençler. Burayı böyle e, tapınak gibi demeyeyim de yani tövbe şey gibi.
Hı.
Level atlama yerimiz olacak işte gençler, o kadar. E, bu arada direkt level atlamaya falan şakır şakır bizim başlamamız lazım şu anda. Video dışında biz bayağı oynadık gençler. Ben, ben bakın ben şurada ev şey attım. Tabana attım kendime. Bilal'in evi zaten tamamlandı. Eee bayağı bir gençler şimdi Mineshaft'te sandıklar açmıştım. Zaten şu anki sandığımda da bakın bende nasıl özel vampir kılıçları falan var böyle. Bu da benim level atlamama yarayacak sunak şeyleri gençler. Direkt hızlı bir bu, bu videoda full eğlenceli geçecek. Diğer videolar gibi sıkıcı yapmamaya çalışacağız. Şimdi yavaştan inşa da edelim biz. Ama sunağım falan daha tam değil. İki sunak yapmam lazım. İki tane de sunak tepe yok. Dört sunak yapmam lazım. İki tane de sunak tepesi yapmam lazım. Videoda yaparım bunları diye de şey yapmamıştım. Şimdi şurada gençler dört tane e, sunak tepesi yapalım şöyle şey. Sunak tepesi değil bu. Normal sunak. Şöyle dört tane bundan yaptım gençler. Sunak tepesi de şöyle yapılıyor. Dur lan bunları fazladan mı koymuşum? Şimdi kaç tane lazımdı? İki tane demiştim. Şuradan iki tane demir bloğunu alıyoruz gençler şimdi. Buraya koyup şöyle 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 yapıyoruz. Video dışında bayağı biz maden kastık gençler. Ee, kesitlerini zaten dediğim gibi görürsünüz. Bu arada ben şu ayarlardan hemen ee, şu parçacıkları da birazcık kapatalım. Videoda sıkıntı yapmasın gençler. Okey. Şöyle kırmızı çantaya çevireceğim bunu. Gördüğünüz gibi Güzel oldu. Şimdi bir de şey yapalım direkt. Hatta aklımdayken. Bu çantam artı şu anki sırt çantamla beraber Enderman sırt çantası. Bunu gençler Ender incisiyle yapmıştım. E, deri lazım bunun için bir tane bana. Her türlü işimize yarayacak gençler. Şöyle yapıyorduk galiba. Deri koyuyorum lan dur. Buradan gençler şu boş yükseltmeyi bakın. Elmas yükseltme elde ettim. Bak Bilal.
Oo.
<laughs> Zor tepkiye bak. Gençler şimdi yükseltme <laughs> masasına gelip deriyi buraya koyuyoruz. Çantayı buraya koyuyoruz. Yükseltmeyi de böyle buraya koyuyoruz gençler. Ve olmuyor gördüğünüz gibi. Durun lan, nasıl yükseltiliyordu çanta? Hemen bakayım şuradan. E, deri diyor oğlum işte. Deriyi koydum mesela. Çantamı koydum. Kendi çantamı yükselteyim önce. Sonra aynen bakın şu an demire yükselttim bunu. Şimdi altına yükseltebileceğim deri kullanırsam. Mesela şimdi çantamın slotu gençler. Gördüğünüz gibi bakın hayvan gibi büyüdü burada. Şuraya bir sıra geldi böyle. Ee, güzel. Çok iyi. <laughs> Hemen şuradan gençler birazcık daha şey alalım. Oğlum kör sinek uçuyor gene üstümde. Klasik video sorunumuz bizim gençler. Buraya koydum tekrar derileri. Çantayı da attım. Bu sefer altına yükseltiyorum mesela. Tak. Böyle alıyorum, elmasa yükseltiyorum. Tak. Gördüğünüz gibi gençler eşek kadar çantam oldu. Şuradan şişe her şeyimi atayım bir. Şöyle gereksizlere. Şunları bir atalım. Çantadan sonra alırız gençler. Envanterimde bir yer açılsın.
Bir salise. Ekmeğe koyayım.
<laughs> Allah Allah. Evet, ışınlandık gençler. Gördüğünüz gibi vampirlerin ormanı bu şekilde. Çok dark, karanlık bir teması var. Celal de geldi. Bilal şimdi
Şu yalnız bu benim oyun bozuluyor burada niyeyse.
nasıl bozuluyor?
Bayağı gidip geliyor. Aa, isimli vampir Gökhan.
Aha vampir baronu. Tamam, bize bunlardan lazım. Bilal ona çok pis dalacağız birazdan.
Sen bir git.
Aa saldırıyor lan.
Harbi mi?
Bilal çok pis vuruyor.
Neredesin? Nerede? Kaybettim oğlum. Hah.
Bilal çok pis, çok pis, çok pis. Direkt saldırdı lan, beklemiyordum gençler.
Nerede lan? Levelli kurt adamlar da saldırıyor. Aynı şekilde.
Aynen aynen. Onlar alfa ya, bunların kendi şeyi ya. Aha dur, şey yarasa çıkarttı, şey veriyor bana. Zayıflık veriyor, şey yavaşlık veriyor. Bilal bunu bizim üç e, blok falan koyup öldürmemiz lazım.
Yemeğim
Bende blok var mı? Var.
bende var.
Bende de var. Dikkatini çekebilir. Kanatları falan çıktı gençler, fark ettiyseniz. Şşt lan baron.
O bana da körlük verdi.
Baron. Alo. Bilal bu mal galiba biraz. Değilmiş, değilmiş, değilmiş. Yakan kılıcım var.
Ben,
Bana fokus.
ben, ben vuramıyorum.
Nasıl vuram? Oğlum kanatlara bak.
Aa, pink var pink.
Ah ölüyorum.
Pink.
Ölüyorum. Bilal hardcore bitiyordu.
Gökhan dehşet pink var.
Kaç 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 kaç. Kaçmalı oyna, kaçmalı oyna.
Gökhan pink var, vuramıyorum. Ben hiçbir şey yapamıyorum.
Harbi mi?
He.
Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım.
Yani şu an tuttursa haberim olmayacak öyle.
Gençler son anda dönüştüm yarasaya. Bakın öldürüyordu gene. Ay neymişti be?
Bana saldırmıyor bu arada.
Fark ettim onu. Bana fokuslandı o. Bak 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 bak. Ölmek üzere, çok az. Çok az. iki üç vuruş. Aha. Son vuruşu ben yaptım lan. <laughs>
<laughs> Ne çıktı lan?
Gençler. Bakın safkan çıktı, bize bunlardan lazım level atlamak için.
Ha.
Saflık oranı bak bu beş level vampirdi ya. Bundan çıkan beş level vampir baronuydu bu gençler. Bundan çıkan safkan beşte beş. Full saflıkta yani. Full artı full safkan. Çok güzel. Bize de bunlardan lazım zaten. Evet gençler, şimdi burada bakın benim bir sürü yüzüğüm, yetenek kitabım falan var. Bakın bu yüzükler ne işe yarıyor size anlatayım. Gençler mesela bu, ben vampirim, ölü olduğum için zehirden zaten etkilenmiyorum da. Mesela buraya takabiliyorsunuz. Bu zehirden zehirlenmememizin onu sağlıyor. Bu ne işe yarıyor çözemedim onu tam. Ice bilmem ne yüzüğü. Bir sürü gençler bakın yetenek kitabım var. Bloklama, adım, takat hırsızı, teknisyen, adım, adımdan iki tane acil durum kaçışı, takla. Mesela şu taklayı bir öğrenelim gençler sizlerle. Bakın bu taklada nasıl size göstereyim. Bakın şu an animasyonu açtım mesela. Savaşlarda böyle dövüşüyoruz zaten. Biliyorsunuzdur bir önceki videoları izlediyseniz. Mesela alt tuşuna bastığımız zaman gençler bu şey yaptığımız yöne doğru. Bakın böyle taklayla kaçınıyor. Ama Bilal bunu görmen lazım.
Geliyorum.
Bak şimdi hazır mısın?
Oy.
<laughs> Böyle bakın altta da e, sağ altta, altta da staminam var gençler. Mesela burada bloklama var. Bunu da öğrenelim. Gençler bu savaş aletiyle bakın sağ tıkla bloklayabiliyorum. Kalkan görevi görüyor direkt. Şu şekilde. Ee, ondan sonra başka ne kitabımız var bakalım. Adım var. Takat hırsızı var. Bu gençler takat dediği stamina bu arada. Bunu da öğrenelim. Vah. İkinci de öğrenelim mesela. Ne yaptık la? Üstüne falan yazmamışımdır umarım. Bakayım şey duruyor mu? Duruyor. Okey. Böyle yetenekler işte gençler. Savaşırken bu moda geçip şak şak böyle düşmanları saldırıyoruz. Ne işe, ne işe Bilal? Akşam olmuşken hemen şu şeyi ayarlayalım. Level atlama yerlerini. Bakın Bilal'inki böyle gençler.
Ya benim şey
Çok açık koyuyorsun.
fark ediyor muydu blok uzaklıklı?
Fark ediyor diye biliyorum.
Fark ediyor mu?
Şuraya koyacaksın.
Allah Allah.
Bir blok şey ikinciye koyacağım. Bildiğim kadarıyla fark ediyor. Ben de şuraya yapayım. Bir yanına gençler mesela. Ama bana bayağı geniş alan lazım. O yüzden yetmeyebilir. Şöyle birazcık daha. Nerede benim infüzyon sunağım? Burada.
Önce kabasını koy bakalım bir.
İnfüz...
Nasıl olacak?
Aynen. Şimdi kaç blok oluyordu ya? Burası ortanca blok. bir, iki, üç, dört, beş. Bu kadar açıklık oluyor muydu? Buna bir bakıp gelmem lazım benim gençler. Çünkü tam bilmiyorum ben de. Buna bir bakıp geleyim hemen. Gençler şimdi baktım geldim. Galiba şu an e, temasını şöyle bir koydum. Galiba böyleydi diye hatırlıyorum. Eğer yanlış değilsem. E, şimdi buraya şey yapacağız. iki, üç, bunlar üçer üçer olacak gençler. iki, üç. <laughs> Kafam karıştı bir an. iki üç. iki üç. iki üç. iki üç. Sonra bunlara gençler hazır tepedeyken sunak tepesi koyacağız şöyle. Hop. Bilal de orada kendine havalı bir şeyler yapıyor. E, sunakların içine heh, böyle altın blokları sıkıştırıyoruz gençler, gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Evet, bu şekilde gençler, gördüğünüz gibi. Sonra buraya safkan koyuyorduk diye hatırlıyorum. Yanlış değilsem. Ama sadece ritüel bu kadar mıydı onu tam hatırlayamıyorum işte. Bakayım açabiliyor mu şu an bunu? Deneyelim bir. Aha bakın açabiliyorum. Bakın şu şekilde gençler, buraya safkan koyuyorsunuz. İnsan kalbi koyuyorsunuz sonra. Ha, bana vampir günlük kitabı lazım. Evet, onu unutmuşum. Hemen gençler buradan. Gençler şimdi. Aa, bu ritüeli sadece gece gerçekleştirebilirsin. Evet gençler, bir gece sonra yapacağız o zaman. Birazcık da şuralara göstereyim gençler. Ananı satayım. İşte. Ee, evet. Bilal hakkını helal et.
Ne? Niye? Ne çıktı la?
Oo, oo, oo. Ağzından salyalar akıtan boynuzlu şeytani varlık.
<laughs> Oha.
Direkt eve kaçma. Oy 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 zıplıyor. Gençler direkt eve kaçmam lazım. Ev ev ev. Oh. Evet, ucuz atlattık. <laughs> Korkutucuydu. Ayin yerindeyiz gençler şimdi.
Neredesin?
Hemen sabah oluyor şu an. Güneş doğuyor.
Aha. Enderman mi la?
Hızlıca.
A,
Bilal burada crafting table ne alaka? beş adet insan kalbi mi eksik?
A vampir. Oy kesiyor beni.
Hop insan kalbi. Bilal ben level atlıyorum, sen diyorsun insan kalbi.
Bensiz atlama.
Çok geç. Güneş doğuyor, atlamam lazım. Gençler hazır mıyız? Bastım. Evet oluyor galiba.
Evet oluyor ve geliyor seni kesmeye.
Aha. Evet. Aa, gençler beni öldürecek.
Oy.
Ha.
Aa yine katıldım beni de.
Oğlum oğlum kıpkırmızı hiçbir şey görmüyorum. Oh.
Oo. Öldün sandım lan.
Kan tarikatı işte bu bebeğim.
<laughs>
Oğlum son anda. Şu an şey bak. Ne geldi ben tokluk var. Yenilenme üç. Aha yağmur yağıyor. Oh tamam baba. Biz kurtulduk.
Gökhan ciğerleri var da ben de atlayayım.
Ana facecam'im gitmiş la. Maksimum dosya sınırına ulaşıldı. Evet bundan sonra gene facecam'siz devam gençler. Her zaman her bölüm olduğu gibi. Bilal Bilal Bilal. Bilal.
Ne?
Çok hızlı.
Oo. Bir tane daha geliyor. Adam elli seviye vampir bir de alıyor. Aa, adam beni yaktı.
<laughs> Yağmur yağıyor la, bir şey olmaz. Gençler şimdi direkt skill açacağım. Şimdi gençler yetenek ekranında bakın on maksimum on dört şeye kadar gelişebiliyoruz yani. Şuraya kadar açarsak mesela buradan sadece buralara kadar açabiliyoruz. O yüzden gençler var da bir dakika.
Çakmak var mı lan üstünde?
E, o yüzden seçimleri de mantıklı yapmamız lazım da hepsinden biraz ilerleyeceğiz zaten az buçuk.
Oo.
Şu an şey daha önemli bizim için. Güneş kremi, o yüzden bunu açıyorum gençler. Çok güneşte kalırsak bir dakikalığına güneşten koruyor bizi.
Allah. Kırık kemiğim mi az ona mı?
Kaç tane var kırık kemik?
Evet. yedi tane kırık kemiğim varmış işte.
Kaç tane?
yedi.
Yetiyordur la yedi bir sonraki seviyeye.
Yetmiyor oğlum işte. Ne diyor? Oğlum göremiyorum ki, direkt şey yapıyor. Kesiyor şeyi.
dört tane de bende var. Dur getiriyorum. Gençler, oyunda ne oldu? Video kaydı da açtım şu an. Gidiyordum, durduk yere oldu bir anda, kaydı açtım direkt. Oğlum şu an oyun bende mor siyah tekstür full her yer.
Ana. Harbi mi?
Vallahi dur la ölüyorum.
Kan şişesi çıktı bu arada.
Hiçbir şey göremiyorum gibi, çok çok garip. Phantom'lar
Bozuldu mu? Yoksa direkt öyle mi?
direkt şu an bu şey oldu yani.
Bilmiyorum. Harbi.
Siyah beyaz tekstürleri gitti oyunun. Şunun gençler çıkayım da. Gençler OpenGL hatası falan veriyor kayıtta da. Az önce ne oldu anlamadım. Şu anda da oyunumda bir kasma var. Az önce videoda çıktı mı o gözük gözü artık bilmiyorum ama çok garip bir şeyler yaşandı yani de te, oyunu kapat aç yaptım, düzeldi. Bir anda gitti böyle ya. Gitme anında kayıtta değildim de sonradan açtım. Bana mı geliyor? Evet. Abi zaten bir salmazsınız ya.
Ana.
Gençler düştüm. Opsiyonel. Uçuyordum, yarasayken zayıf oluyoruz ya. Şey e, Allah'ın belası hayalet geldi tek attı. Uçan kanatlı. Evet dirildim. Ha yarasayım hala. Yeni doğanım şu an kanla ememiyorum. Bir de büyücü çıktı. Heh, çok güzel aynen. Gençler hemen kaçmam lazım. Eve doğru gideceğim de. Kan da içmem lazım. Virüs de var. Ben ne, ne yapacağım oğlum ben? Ben ölmüşüm. Bu inekler ne burada? Hayvan kadar. O oyunum kasıyor gençler. Niye bilmiyorum. Tekrardan gir çık yapınca oyunum kasmaya başladı. Ha dur lan şu an emebiliyorum. Yeni doğanken kan emilmiyordu diye biliyorum.
Senin sesini.
Gençler şu kan şişelerimi de birazcık doldurayım da. Evet arkadaşlar sabah oldu, yetişemedim level atlamaya. Gece olunca direkt videodan devam edeceğiz de. Ondan önce sabahken Bilal'e bir hediye vereceğim şimdi. Bilal bana dört tane kalp attı. Ben de onun karşılığında Bilal'e kendimi kill çekerek <laughs> falan diyormuşum. Neredesin lan? Heh. Bilal bu yüzük çok kutsal bir yüzük, tamam mı?
Heh, yemin et.
Bunu yüzük şeyinle E'ye basınca karakterinin üstünde bir nokta gibi bir şey var ya, oraya basınca açılıyor ora.
Hı hı.
Oraya tak. Bu yüzük zehirlerden etki- etkilenmemene yarıyor.
At.
Zehirlenmiyor. An, yani yüksek ihtimalle o Grant Potion Immunity diyor yani.
İşte bu benim işim. Yüksek ihtimal.
Başka ne işe yarıyor olabilir ki yani? Yüksek ihtimalle o işe yarıyordur.
Çünkü ben şunu bir yaksan Allah rızası için.
Evet gençler, şimdi Bilal level atlayacak.
Allah rızası için. Bu ne lan? Ha.
Onu boş ver, hadi sen levelini bir atla da bir izleyek.
İzleyek.
Atla bakayım. Evet gençler, liberaller izleyin falan.
<laughs> Atlanmıyor lan.
Nasıl atlanmıyor lan?
Ana.
Bilal liberaller geliyor.
Allah Allah. Zırhımı çöp etti ama şunlar.
Ya bir liberaller bir gidin ya. Aa, İşte bu adamın.
Öl lan. Oy.
Aa!
Lan.
Ya. <laughs> Evet, görüşüm yine kırmızı olduydu.
<laughs>
Ben tabii şey yaptım gençler.
Adamın yanında ekmek çıktı.
Ekmek. O şey tokluk büyüsü la.
Adının yanında. Harbi mi?
Ha.
Acıkmıyor mu ya?
Aynen on saniyeliğine ama çok değil. Oğlum on beş kalbim var, benden korkun. Şimdi ne skill açayım?
Oy.
Gençler gelin buradan bir beceri puanımızı daha açalım. Sonra Nether'a gideceğiz. O zaten bir sonraki bölümde. Burada yarasalar çağır şu an saçma geliyor bana. Vampir öfkesi. Buradan ilerleyebiliriz. Buradan hız da alabilirim. Yarasalar çağır. Şu an bu daha mantıklı. Vampir öfkesi alacağım. Sinirlenip çok daha hızlı koşup gençler, bakın şurada şu şekilde göstereyim. Ben şu an öfkelendim mesela. Işı, flash'ım şu an. Bilal.
Aa!
<laughs> Gördüğünüz gibi ekranımın kenarları da kırmızı oldu böyle.
Adamı kovalı.
Ve yumrukla daha fazla hasar veriyorum böyle gençler. Bakın kaç vurdum mesela Bilal, söyle.
Aa! Yarım kalp.
Evet, çünkü elmas setsin normal. <laughs> Gençler şimdi şöyle, normalde elmas setken yumruk işlemez. İşlettim yani, ben işletirim gençler biliyorsunuz falan diyormuşum. Ben şuradan direkt, bende su var mı envanterimde? Var. Güzel. Direkt şuradan bir mükemmel mağaramıza gidelim gençler.
Nerede lan mükemmel mağara?
Bana yok. Aa, ben buradaki yaratığı unutmuşum. Kaç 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 kaç. Bunlar ne lan? Oo evet. Fela felaket kükrüyor gençler. Aha. Tamam dur, ben mekanı buldum. <laughs> Direkt bir mekan buldum gençler. Şimdi buradan suyu döküyoruz. Direkt obsidyen kırıyoruz. Dur lan, ben yarasayım. Lord. Direkt buradan obsidyenlerimizi toplayalım gençler. Sonra portalı kuracağız ve bölümü bitireceğiz.
Buradan dört tane vardı. Kaç gerekiyordu la? on gerekiyordu değil mi? Köşelere koymayınca.
Evet. Gökhan büyücü.
Ka- Ölme.
Ölüyorum. Bir şeyler yapıyor.
Ölme.
Gökhan öldüm.
<laughs> Oğlum öldün mü ölmedin mi? Karar ver.
Ölmedim lan.
He, tamam.
Ama kıyısından kurtuldum.
Ölüyorum. Öldüm dedi böyle. Öldüm dedikten bir ilk on saniye böyle. Ölmedim lan demeden önce şeyi bekledim böyle bir chatte. İşte Enderman tarafından poposuna pandik adalı falan tarzı bir mesaj bekliyordum böyle. Hiçbir şey <laughs> olmayınca garibime gitti. Örümcek defol git. Ev. Oh kaçtım.
Vampir mi? Vampirmiş sordu.
Bilal benim çakmam nerede la? Ha, elimdeymiş.
Hiçbir fikrim yok.
Şunu şöyle koy. Evet yedi saniye. Hop portalı açtım. Hadi bak. Güneş vurma lütfen. Evet tam yetenek gitti gençler, şeyde kullandım. Neyse. Şimdi yanıma gel Celal.
Geliyor yanına.
Geliyorsun mu?
Dolunay.
Bir sonraki bölümde gene senin bir sonraki bölümde kaldı. Leveller. Heh. Hazır mısın? Portala doğru koşacağız. Ve orada videoyu ve, ve orada videoyu bitireceğim.
Nerede lan? Ha. Tamam.
Havalı havalı bitiriş gençler. Evet. Oh. Hoşça kalın.